Evet Beşiktaş'tı. Ne olur maç? Sezonun en önemli maçına çıkıyorsunuz.
Beşiktaş kupayı alacak.
Alacak mı diyorsun? Skor tahminini alayım.
Ya beni skorlarla uğraştırma. Beşiktaş alacak diyorsam alacak. <laughs>
Kesin mi? Kesin bilgim bu. Kesin bilgim bu.
İnşallah. Hadi Beşiktaş. Saldır Kartal. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Beşiktaş Trabzonspor kupa finalindeyiz. Yani ben çok gollü bir maç beklemiyorum. Normalde Trabzon'u destekliyorum. Galatasaraylıların zaten %90'ı Trabzon'u destekler. Çok gollü bir maç beklemiyorum. Yani Trabzon'un böyle 4-0 ya da 5-0 kazanacağını düşünüyorum. Bakalım maçtayız.
4-0 5-0. Maçtayız. Hadi Ghezzal 2. Ya bir şey yok Trabzonlu ya.
Oğlum, oğlum vurmasın aman.
Hadi. Ah be Muçi.
Aslanım Muçi. Güzel yer.
Topu kaleciye vermek için.
Tamam geliyor şurada. Aha onu açıyor. Bir dakika. Hadi onu açıyor. Onu açıyor gidiyor. Onu açıyor. Evet. Onu açıyor.
Ya abi yaptığı harekete bak ya. Gidene kadar bekliyor ya. Ne bekliyorsun?
Onu açıyor. Ben dedim bu adam 4 tane atacak diye ama bir tanesini attı. Hadi bakalım. Ne oldu, sen nasıl gülüyordun bana?
Ya gidene kadar bekliyor ya. Gidene kadar bekliyor. Yanında takip ediyor adamı ya.
<laughs> Ne oldu ya?
Komik değilsin.
Ha? Ne oldu? Sen de biz gol yediğimiz zaman komik değilsin. He? Ben katlanıyorum. Onu aç ama ne getirdi be? Ne götürdü be? Of.
Adam boş sahada götürür.
Neyse Mayıslar sizindir.
Ya niye benim laflarımı bana satıyorsun? Kendi şeyinle hareket etsene.
Evet. Maç güzel başladı arkadaşlar.
Başlamadı.
Muazzam <laughs> muazzam başladı. Trabzon'un muazzam golü onu açıyor. Abi baksana ya, şu kim o? Necip mi? Necip'i pazara gönderdi. Sonrasında muazzam bir gol attı. Onu açıyor ya.
Güzel, güzel. Hadi golle niye taşlanmasın?
Yapma yapma güzel Oğulcan.
Ya nasıl kaçırdın ya?
Aslanım Oğulcan.
Ya tutuş şekline bak ya.
Güzeldi ama.
Ayağını açarak mı? <laughs>
Ama o refleksli açtı yani muazzam.
Abi ya nasıl kaçırdın ya?
Son anda böyle
Nasıl kaçırdın? Gedson bir tık daha hızlı vursaydın o seker gol olurdu ya.
bu arada diğer taraf vursa gol olurmuş.
Abi hep biz oynuyoruz. Niye 1-0 gerideyiz ya?
<laughs> Yapma yapma yapma.
Hadi Gedson. Hadi Gedson yap Gedson.
Öldü. Bitti.
Olur mu?
Olsun ya.
Olmasın olmasın.
Hadi Gedson. Vurdum ya.
<laughs>
Vurmadı de. <laughs> Tekrarlanacak o pozisyonda. Ne olur.
Valla olimpiyat stadı büyük. Olimpiyat stadının dışına.
Topu arıyorlar şu an.
<laughs>
<laughs> Şu an topu arıyorlar.
Yapma, yapma Uğur.
Hadi vur be. Abi atın, kale bomboştu ya.
Eline çarptı. Penaltı abi, net penaltı. <clears throat>
Neyse en azından 4-0 olmayacak. <laughs>
Ya Bardi ya. Ne güzel. Nasıl ne yaptın diye öyle bir şey demiyor ya. Bu spiker de var ya, ATV satın mı almış? Ne olmuş ya? Bütün her yerde bu var. Net penaltı abi. Elin böyle kartal gibi açmışsın ya.
İçinde bir kartallık var.
Net penaltı bu. Bunun tartışması yok ya. İtiraz bile etmedi.
Abi inşallah kaçırmayız ya.
İnşallah kaçırırsınız.
İnşallah kaçırmayız. Çift vuruş yapmayız. <laughs> Hadi Ghezzal. Ya Ghezzal beni korkutuyorsun şu an ya. Ne olur be.
Senin sağına atacak.
Gol be! Gol! 1-1. Neyse 4-0 olmadı.
Sağına atacak dedim. Sağına atladı. Tutamadı.
Ne oldu be? Ghezzal.
Yapma be Vardy.
İkinci yarı bir de Muçi atar. 2-1 bitiririz biz bu işi.
4-0'a razıydım. 4-1 olsun. Neyse. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda Beşiktaş'ın güzel oyunu vardı. Yani Trabzon gol harici bir şey yoktu yani Trabzon'un. Yani toplu oynama olsun, pozisyon bulma olsun Beşiktaş üstünlüğüyle sona erdi ilk yarı. Yani olmayacak bir penaltı. Alakasız bir penaltı yani ama net bir penaltı.
Oynamayı bileceksiniz. Elle oynarsanız affetmeyiz. <laughs>
Sanki bizi affetmiyorsunuz ya. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Yok sizi affediyoruz ya. Çift vuruş falan filan atamıyoruz. <laughs> Görüşürüz.
Evet, ikinci yarıdayız Beşiktaş'la.
2-1 bitiririz diyorum.
Ben de 4-1 diyorum.
<laughs> 4'e taktı ya.
Onuachu'dan 4 gol bekliyorum. Birini attı, 3 gol daha bekliyorum. Maçtayız.
Güzel.
Hey yavrum, hey yavrum, hey.
Güzel, güzel. Hadi.
Hey yavrum, hey.
Hadi. Gol niye olmasın? Abi Muleka harcama.
Oo, pasa bak lan.
Hadi gol. Gol be! 2-1. Böyle bitebilir. Bitir hakem. <laughs>
Beşiktaş 2-1 önde.
Bir daha söyle.
Abi var ya.
Beşiktaş kaç kaç önde?
1-0 geriden gelip
Pası gördün mü?
1-0 geriden gelip onları bırak. <laughs>
54. dakika.
Muazzam bir pas ya. Gol çok güzeldi bu arada. Yani gol güzel değil de asist çok güzeldi.
Evet. Abi Gedson'un şuradaki çabası golle sonuçlanması lazımdı.
Şu pasa baksana, bu nedir ya?
İşte Salih'in golü.
Tamam 2-1 dedik. Böyle bitir. <laughs> Böyle bitir hakem.
Savunmanın arkasına böyle sarktı ama Muleka'nın asistinin de hakkını vermek gerek.
Salih Uçan uçtu. Ne iğrenç bir espri yaptım.
Uzun süredir böyle bir kupa mupa alamıyorsunuz ya. Normal yani sevinmeli. Şu an hiçbir şey demiyorum.
Uzun süre derken?
Salih Uçan ve Beşiktaşlı futbolcuların gol sevinci.
Ne zaman aldınız en son kupayı? 2 senesi vardır rahat yani.
Ya 2 sene uzun bir süre mi?
Uzun süre tabii.
İşte Serdar Topraktepe, Uğurcan arkadaşlarına kızdı.
Ama Muleka'nın asisti muazzamdı ya. Tebrik etmek gerek. Tebrikler.
Böyle bir kademe hatası yaptıkları için.
Ne oldu bir havalar bir havalar artık. <laughs>
Abi ne olur Beşiktaş hadi. <laughs> Korkuyorum biliyor musun?
Trabzonspor'da
<laughs>
ortasını sahasında kısa bir müdahale
Hadi be, hadi be. Hocam penaltı.
Ya neresi penaltı Allah'ım ya.
var. Out diyor Ali Şansalan.
<laughs>
Yakın direğe doğru. Kafa
Gol mü? Lan at lan at bat bomboş lan onu aç şu be.
Değil değil değil.
mucize bir kurtarış yaptı Mert.
Mert helal olsun adamım.
İnanılmaz bir kurtarış yaptı. Onuachu kale sahasındaydı.
61'de gol atıyordu be Trabzon.
Geçeceksin o işi.
Mucizevi bir kurtarış geldi bu arada.
Karşınızda Beşiktaş var.
Bizim üzerimize de yanıcı maddeler geldi.
<laughs> Ama çok net pozisyondu ya.
Abi yancı maddeler atıyorlar bize.
Yapma yapma.
Ghezzal'la top devam ediyor.
Yap abi.
Raşit.
Eyvah eyvah direkten.
Of 90'dı.
Ghezzal direkt.
Direkten döndü bu sefer de. 61. dakikada ne kadar olay oldu ya. <laughs>
<laughs>
Güzel.
Spiker ölmedin ya.
Gazdan ve ateşten kendimizi korumaya çalışıyoruz.
Allah Allah.
O güzeldi.
Her şeyden şikayet ediyor kardeşim.
Biz dönelim sahaya ama şartlarımız çok zor gerçekten, onu
Dön artık bir zahmet. Sanki savaş alanında <laughs> muhabirlik yapıyor.
Tamam abi çok aşırı. Alt üstü iki dumana maruz kaldın ya.
Salih'ten geçime. Trezeguet aldı.
Yapma abi ne olur.
Bıraktı.
Visca! Direkten.
Direkten dışarıya.
Abi, abi hadi. Hadi atacaksın Trabzon.
Mert'in bir teması var. Edin Visca.
Atamazsın Trabzon.
En sevdiği toplar bunlar.
Ulan Mert, ulan Mert.
Günok.
Mert'in en sevdiği toplar bunlar.
İşte Visca.
Mert var kalede. Uğurcan yok.
Mert parmağı mı yerde bir bakayım.
Tamam. Masuaku.
Masuaku. Biz buradan görüyoruz. Sen oradan göremiyorsun ya.
Oradan görememesi normal ama. Çok uzak mesafe o.
Sen niye spikeri savunuyorsun? Muleka'ymış. <laughs>
Yerde aldı zannediyorum ki. Henüz kalkabilmiş. Doğru. Aboubakar bıraktı. Gedson.
Hadi Aboubakar.
Yapma oğlum, vurmasın. Aa.
Bakar dışarı vurdu.
Vurmadı de. <laughs>
<laughs> Vurdu valla.
Vincent Aboubakar.
Aboubakar ama stadın dışına.
Aboubakar'a baktık böyle. <laughs> Sadece baktık yani.
<laughs>
Sağ taraftan köşe vuruşunu kullanıyor Trabzonspor.
Hadi oğlum gol olsun. Gol! Gol be!
Gol! Top ağlara gidiyor.
Pepe!
Gol! Gol Pepe! Trabzonspor beraberliği yakaladı. 89.
Abi 2 dakika kalmış ya.
dakika.
Bir şey söyleyeceğim ya.
89. dakika. Trabzonspor seviniyor yine.
Beraberlikle Beşiktaş'a kupa veriyorlar mı?
Yok uzatmalara gidiyor.
Pepe'nin golü.
Bilmiyorsan öğren.
2-2'lik beraberlik var finalde. Pepe skoru
Ben onu açıdan bekliyordum ya.
Beşiktaş 2,
Ya nasıl bir his ya? Merak ediyorum ya. Tam böyle 2 dakika kalmış. Kupayı tam böyle uzandınız alacaktınız ki tam olmadı be.
büyük sevinç Bordo Mavililerde.
Olmadı değil, olmayacağı anlamına gelmiyor yani.
Ya bu saatten sonra Trabzon vermez ya.
İşte golün oluşumu.
Neyi vermiyor ya? Trabzon'dan bir şey isteyen yok ki, biz emeğimizle kazanırız.
Böyle vurdu. Mert yine çıkardı. Pepe fırsatçılığını konuşturdu.
Evet, emeğinizle de bak şimdi geri vereceksiniz.
Topu ağlara işte böyle gönderdi.
Abi çok güzel tutmuştu Mert ya.
Mert daha ne yapsın ya? Helal olsun lan adam sana. 3 tane pozisyon. Bu da net pozisyon. Bunu da tutmuş ama Pepe çok güzel yer almış ya. Arka direkte Beşiktaş'ta yok tabi.
Gol farklı açılardan görüntüye geliyor.
Ah, maç yeniden başladı.
Son çabası yaptı.
Hadi be.
Savunmada Eren karşıladı. Svensson. Svensson'un pası.
Abi atın be.
Herkesi geçti. İyi bir vuruş çıkmadı. Şut.
Gol be!
Ananı say.
Gol! 3-2!
<laughs>
Beşiktaş öne geçiyor. Beşiktaş'ın golü.
Tebrik ederim ha, tebrik ederim.
Dedim sana uzatmaya gitmeyecek diye. <laughs>
El Musrati.
El Musrati. <laughs>
Olimpiyat stadında son bölümde neler oluyor öyle?
Harbi Trabzonlar yıkıldı ya. Yazık oldu lan.
Yıkarız. Böyle yıkarız.
Yıkıldı Trabzonsporlular.
<laughs>
Bordo Mavili futbolcular tribünler yıkıldı.
Çünkü karşınızda Beşiktaş var. <laughs>
El Musrati bir kez daha öne geçiriyor Beşiktaş'ı.
Kupa bizim hakkımızda. <laughs>
Bu arada muazzam bir maç oldu arkadaşlar. Hani tam final maçı. Güzel maç.
5 gollü müthiş bir final.
Ne, offside'a mı bakıyor bu Abdullah Avcı?
Evet, daha ne offside ya.
Beşiktaş 3-2 öne geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Trabzonsporlu futbolcuları görmeniz lazım. Hepsi
Ulan Musrati.
Uuu.
İlk defa bir derbide bir işe yaradım be.
Doğru kaleyi seçti.
<laughs> En azından şey güzel oldu.
Musrati finalde Beşiktaş 3-2 önde.
En azından kupayı biz aldık.
En azından <laughs> Süper Kupa finalinde Beşiktaş Galatasaray maçı izleyeceğiz.
En azından. Evet. Evet.
Orada bir de sizden kupa alalım.
Doğal olarak kart görecek El Musrati ama
Bizden kupa alamazsınız.
Bak görürsün.
Umur heyecan dorukta, finalde son anlar artık.
Abi ne olur ya.
Belki de son şans.
Hadi gol olsun. Hadi gol olsun.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Hayır ya.
Kale sahası uzaklardan şut, yandan dışarı gidiyor
Bitir.
Dışarıda.
top.
Korner.
Bir korner daha.
Abi bitir artık ya.
Bir korner daha, bir şans daha.
Ne oldu ya? Bir korner daha izleyelim ya.
Beşiktaşlı futbolcular bitmedi mi diyor.
Biraz daha heyecan. Biraz daha heyecan.
Ali Şansalan saatini işaret etti.
Ne yapacaklar? Trabzon gol atana kadar mı bekleyeceğiz?
Evet.
90 artı 10.
Hadi.
dakikanın içindeyiz.
90 artı Trabzon gol atana kadar.
Beşiktaş 3-2 önde.
Hadi.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Nasıl bir korner o ya?
Yakın direkte savunma karşıladı ve bitti.
Hadi bir daha mı korner? Bitti! Kupa bizim.
Finalde son düdük çaldı.
Tebrik et beni.
Tebrikler.
Beşiktaş 62.
Kim kazandı?
Ziraat Türkiye Kupası'nı
<laughs> Tebrik ediyorum.
Kupayı kim aldı?
Tebrik ediyorum.
Kupayı kim aldı be?
Neyse.
<laughs>
2 ay. 2 ay sonra biz de sizden bir kupa alırız.
Siz bizden kupayı böyle şey standa koyduğumuzu görürsünüz.
Sezonu bak görürsün, görürsün, görürsün.
<laughs>
Süper Kupa'da ben görürsün.
Bak bu kupa. <laughs>
Şimdi biz son maçta şampiyon olursak inşallah.
sevinen Beşiktaş oldu. Sevinen Beşiktaş.
<laughs> Bir de öyle bir risk var.
Biz Fener'le kapışacağız.
Vallahi arkadaşlar güzel maç oldu.
Kuştaşlarımla kapışacağız. <laughs>
Güzel maç oldu. Beşiktaşlı arkadaşları tebrik ederiz.
Yani tam finale yakışır bir maç oldu. Bir Trabzon attı, bir Beşiktaş attı. En son son dakika golü muazzamdı. Beşiktaş yani hak ederek kazandı. Trabzon golü attıktan sonra çok geri çekildi.
Evet.
Penaltı pozisyonu biraz kader anıydı ama maçın adamı kesinlikle ve kesinlikle hani şey Musrati'yi seçerler ama bence kesinlikle Mert'ti.
Mert.
Mert Günok'tu. 3 tane %100 pozisyonu kurtardı. Hafta sonu görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.